Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. güzel ve başarılı oyuncumuz Ayça Ayşen Turan'ın yeni ve muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarla bir Yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seherler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Can I let